Arkadaşlar YouTube Özgen Ortaç kanalına hoş geldiniz. Yeni bir araçla yine karşınızdayız. Markur Turizm'e teşekkür ediyoruz. Bize bugünkü aracımızı tanıtmamız için Megane aracını tahsis etti. Dacia aracımızı tanıtmıştık onlar aracılığıyla. Şimdi de Megane aracımızla birlikteyiz. Aracımız 2020 model Renault Megane 1.5 Blue DCi. 115 beygir 260 Nm torka sahip. Yani yeni nesil en son ürettiği, Megane'ın en son ürettiği dizel motorlu araç, otomatik şanzıman aracımız ikon paket. Yani en dolu paket arkadaşlar aracımız. Touch paketi var. Onun dışında Joy paketi var. Ama bu aracımız en dolu paket. Aracımıza yine önden bakacağız öncelikle. Önden baktığımız zaman C sütunu şeklinde konumlandırılmış farlar var. Megane zaten ilk çıkardığı, bu aracı ilk çıkardığında bu farlarla çok prim yapmıştı. Önlerde yine led farlar konumlandırılmış. Yani ikisi de çok güzel yere konumlandırılmış farları. Aynı zamanda şu C sütun şeklindeki led far da güzel bir ayrıntı katıyor araca. Aşağıya geliyorsunuz, sis farlar, yuvarlak sis farları tercih edilmiş. Etrafında yine aynı şekilde L şeklindeki kromlar araca mükemmel bir detay katmış. Mükemmel bir ayrıntı olmuş. Ön tarafa geliyorsunuz, Megane büyük bir panjura yer vermiş. Renault amblemi yine her zamanki gibi ortada ve büyük bir şekilde konumlandırılmış. Yine krom çizgiler araca görsellik olarak güzel bir ayrıntı katmış, güzel bir detay katmış. Kaputa geliyorsunuz, çizgiler araçta baktığınız zaman aracı gayet güzel, böyle dinamik. Baktığınızda böyle spor bir hava katıyor. Yani genel olarak Megane'ın önü sportif, gayet asi bir duruşa sahip bir araç. Geliyorsunuz arkadaşlar, böyle baktık, yan tarafa geçiyoruz. Bu arada led farlarımız yanıyor. Kanka şeyi gösterelim. Sen oradan bir çek. Bu arada bilerek led farlarımızı yanık bıraktık. Normalde anahtardan da bakıyorsunuz. Anahtardan şimdi kapıları açtığınızda açıyorum kapıları. Led farlarımız şu anda araçta açık olanlar parklar. Parklar açık olduğu için şöyle göstereceğim size. Anahtardan bu araçta follow me olayını siz kendiniz kontrol ediyorsunuz arkadaşlar anahtardan. Kapıları kilitliyorsunuz, uzaklaşıyorsunuz. Otomatikman zaten kapılar kendisi kilitleniyor. Buradan kapıları açıyorsunuz. Aynalar açılıyor. LED farlar devreye giriyor. Follow me devreye girmiyor çünkü Renault burada anahtarda kendisi bunu sizin kontrol etmenize izin vermiş. Anahtardan siz kendiniz açıyorsunuz. Yani otomatik far sensörü var ama devreye girmiyor follow me. Anahtardan kendiniz açıp kendiniz kapatabiliyorsunuz. Böyle bir özelliği var. Eller serbest olayı var. Burada geliyorsunuz. Kilitleyebiliyorsunuz. Kilitledikten sonra gel kanka bu tarafa doğru.
Anahtar cebinizde. Geliyorsunuz. Buradan aynı zamanda anahtar cebinizdeyken hiç müdahale etmeden kapıyı açabiliyorsunuz. Kapattıktan sonra geri doğru geliyorsunuz. Araç kendi kendine kilitleyecek. Gördüğünüz gibi araç kendi kendine kilitleyebiliyor. Bir diğer özelliği daha var. Yine anahtar cebinizdeyken tabii ki otomatik açıyor. Yaklaştığınız zaman buraya geliyorsunuz, otomatik açıyor. Ama anahtara müdahale etmeden de mesela hemen geri döneceksiniz. Burada bir düğmeye yer vermiş, bastım, kapandı arkadaşlar. Böyle de bir özelliği var aracımızın. Dış yan hatlara geliyoruz Megane'da. Gövde rengi dikiz aynalar. Ya çok güzel bir detay. Benim çok hoşuma gitti. Çamurluklardaki şu incecik detay krom. Yan tarafı bence şu olayı komple güzelleştiren en büyük ayrıntı. Bence en güzel görüntü bu. 17 inç 205 50 17 ebatında jantlarımız var. Bu jantlar opsiyon olarak 18 inçe çıkartılıp daha da farklı bir ebatta farklı şekilde bir jantla tercih edebiliyorsunuz araçta. Yan tarafa geçiyoruz. Arkaya doğru geliyoruz. Megane'ın arka kısmındayız arkadaşlar. Çok uzun konumlandırılmış bir arka stopla karşı karşıyasınız burada. Yine açıyorsunuz, bakıyorsunuz hemen anahtardan açtığınızda buradaki led farlar devreye giriyor yani. Açtığınız zaman gördüğünüz gibi upuzun bir led far karşılıyor sizi burada. Yani megane zaten dediğim gibi bu aracı ilk çıkardığında ön farlarıyla arka stoplarıyla çok prim yaptı görüntü olarak. Şurada konumlandırılmış bir geri görüş kameramız var. Megane'a bir eksi buradan yazılması gerekiyor. Çünkü bu açık olarak konumlandırılmış. Yani yağmurlu çamurlu havalarda burası pislendiği zaman kapalı olmadığı için görüntü geri vites attığınızda buradaki görüntü sıfıra iniyor. Hiçbir şey göremeyeceksiniz muhtemelen. Aşağıya geliyorsunuz. Orada bir konumlandıran egzozumuz var. Reflektörlerimiz var aşağılarda. Bagaja gelelim. Bagaja bakıyorsunuz. Hemen anahtardan açabiliyorsunuz bagajı. Anahtardan kontrolü var. Bir saniye kanka, hemen şunu da göstermek istiyorum. Anahtardan kontrolü olduğu gibi yine aynı şekilde altında da düğmesi var. Buradan bagajı açıp kontrol edebiliyorsunuz. Mükemmel genişlikte bir bagaj hacmi. Yani baktığınız zaman bagajı çok geniş Megane'ın. Sizin beklentilerinizi fazlasıyla karşılayabilecek bir duruma sahip. Bir eksi de şuradan yazacağım arkadaşlar. Megane'ın bagajını kapatmak istediğinizde ekstra bir güç harcamanız gerekiyor. Gerçekten çok ağır bir bagaj kapağına sahip yani. Ben buradan bir eksi de Megane'a yazdım. Onun dışında gayet güzel bir...
Bir de araba kirlendiğinde elleriniz kirlenebilir. Tutmak için iç tarafında yer yok.
Aynen öyle yani ekstra. Bunda bir de şöyle bir şey var. Opsiyon olarak şunu da belirtelim arkadaşlar.
Yani bu araç ikon paket, dolu paket ama dolu pakete de biliyorsunuz opsiyonlar ekleyebiliyorsunuz. Mesela az önce bahsettiğimiz jantlar eklenebiliyor. Araca cam tavan eklettirebiliyorsunuz. Yine aynı şekilde elleriniz dolu, bagajı açmak istiyorsunuz alt kısmına. Yani burada elleriniz doluyken eller serbest olarak, yani ayağınızı koyduğunuz anda biliyorsunuz yeni nesil araçlarda dolu paketlerde var. Hiç bagaja temas etmeden açabiliyorsunuz. Gayet güzel bir ayrıntı ama bunlar opsiyonel dediğimiz gibi. Kanka yandan da bir çekelim, sonra iç kısmına geçelim Megane'ın. Kapılarımızı kilitledi uzaklaşınca. Bence güzel ya, değil mi kanka? Ben bu Renault'da olayı çok seviyorum.
Çok güzel, çok güzel bir araba.
Yani Renault'da şu olayı çok seviyorum. Yaklaşıyorsun, yani anahtarla hiç işin yok. Yani çoğu markada da yok aslında bu özellik. Benim fark ediyorsun. Yaklaşıyorsun, kapılar açılıyor, uzaklaşıyorsun, kendi kendine kilitliyor. Yani şu anda 2020 bile olsa çoğu araçta mesela kapılar açık unuttuğun zaman gidiyorsun, geldiğinde 10 dakika sonra geliyorsun, hala kapılar açık. Yani bence çok güzel. Megane bu konuda bunu başarıyor arkadaşlar. Ben bu konuda Renault grubunu takdir ettim. Şimdi biraz da aracımızın içine bakalım. Arkadaşlar Megane'ın arka kısmındayız. Megane'ın kapı panzurundan başlıyoruz. Yukarılar sert malzeme, sert plastik. Şurada bir ses için hoparlör, ufak bir hoparlör konumlandırılmış. Güzel bir yere konumlandırılmış. Şurada kapı açma kolumuz var, krom. Gayet güzel. Yine aynı şekilde burada bir krom çıtamız var. Siyahın üstüne krom olduğu için gayet güzel göstermiş. Aşağılara iniyorsunuz. Şuralar sert plastik. Şuralarda bir deriye yer vermiş. Aynı zamanda kolunu koyduğunuz kısım yine deri, parça deri olarak konumlandırılmış buraya. Cam açma gördüğünüz gibi tek tuşla açıp kapatabiliyorsunuz. Kaldırıyorsunuz, tek tuşla da gerisi geri kapanıyor. Megane'da bir eksi yazacağım Megane'a. Neden eksi yazacağım? Megane'da 2018-2019'larda gördüğünüz şu kısımda, öncekilerde, ikonlarda, şuralarda ışıklandırmalar vardı arkadaşlar. Nedense, ne akla hizmetse, neden böyle bir şey yaptı, tercih ettiler bilmiyorum, yaptılar bilmiyorum. 2020 modellerde buralardaki ışıklandırmalar iptal edilmiş arkadaşlar. Maalesef buralarda, arkalarda ışıklandırmalar yok ama önlerde mevcut. 2020'de bu olaya yer verilmemiş. Arkaya geliyoruz arkadaşlar. Şu anda yine diz mesafesi ve baş mesafesinden bahsedeceğim sizlere. Diz mesafesi, koltuk gayet güzel pozisyonda, güzel konumda. Öne birisi rahatlıkla oturabilir ve ben de arkada gayet rahatım. Diz mesafem oldukça geniş. Ayağımı yayıp çok rahat oturabiliyorum. Baş mesafesi C segmenti bir araçtayız. C segmenti bir araç için bence Megane'da gayet yeterli kullanılmış. Gayet güzel. Geliyorsunuz, oturduğunuz koltukta parça deri gördüğünüz üzere. Kanka gel şöyle gösterelim. Ortalar kumaş, yanlar deri şekilde konumlandırılmış ikon pakette. Ve yani kumaşın da deseni gayet güzel gördüğünüz gibi. Şöyle beyaz dikişlere yer verilmiş. Bu bile bir ayrıntıdır. Bu bile bence güzeldir. Her zaman dediğimiz gibi küçük şeyler, küçük ayrıntılar gayet güzel gösterir. Bunda da gayet güzel göstermiş. Geliyorsunuz, ortada çok ufak bir şaft tüneli var. Ben çok etkileyeceğini düşünmüyorum. Gayet 3 kişi çok rahat oturabilir. Havalandırma kanalımız var. Gel kanka onu da çek. Şurada arkada Megane'da havalandırma kanallarına yer verilmiş. Bunları da görüyorsunuz.
Burada arkada oturanlar için burada ön koltuğun arkasındaki cepler, bunları kullanabiliyorsunuz. Geliyorsunuz, ortada bir kol dayamamız var. Bunu açıyorsunuz. Gel kanka bunu da göster. İki kişi olduğu zaman ortası boş olduğu mu buraya bardaklıklarımız var. Burada gayet rahat bir şekilde seyahat edebilirsiniz. Geliyorsunuz, bunu kapatıyorsunuz. Sırt mesafesi, yani sırt mesafesinden ziyade rahatlığı, yaslandığınız gayet güzel konumlandırılmış. Böyle dik bir pozisyon yok. Gayet geçerli bir pozisyonda. Bence bu da gayet güzel olmuş. Arka kısmı genel olarak Megane'ın bence geçerli nota alır. C segmenti bir araca bindiğinizde bence sizin beklentilerinizi karşılar. Malzemeden sadece şurada çalmışlar biraz. O ışıklandırma olayını bahsettim. Onun dışında Megane'ın arkasında bir sıkıntı yok. Arkadaşlar Megane'ın ön kısmındayız. Geliyoruz. Malzeme kalitesinden başlayıp size aracımızı yine aynı şekilde anlatacağız. Üstlerdeki malzeme kalitesi gayet güzel. Yumuşak, yani plastik kullanılmış. Sert bir plastik kullanılmamış. Gayet güzel malzemesi. Bakıyorsunuz. Şurada yine bir krom çıtamız var. Güzel yere konumlandırılmış. Dümdüz bir torpido değil de krom çıta konumlandırılmış bir torpido var. Gayet güzel. Şuraya geliyorsunuz. Yani geniş bir torpido yüzü kullanılmış. Ama mesela şunu açıyorsunuz. Evet, gayet güzel. Yavaş yavaş iniyor. Öyle birden düşen bir torpido yok. Bu da gayet güzel. Geliyorsunuz arkadaşlar. Ön kısımda otomatik kararan dikiz aynamız mevcut. Buradaki ışıklandırmalar sarı şekilde yanıyor. Yani bu normal. Zaten C segmenti bir araçtasınız. Makyaj aynalarımız, yukarıda ışığımız tek bir ışık tercih edilmiş. Buradan gayet güzel konumlandırılmış. Yan tarafa geliyorsunuz. Yan tarafta da yine aynı şekilde görüyorsunuz makyaj aynalarımız gayet güzel. Ön tarafa geliyoruz arkadaşlar. Şimdi şurada direksiyona bakıyorsunuz. Çok spor bir direksiyona yer verilmiş Megane'da. Aşağısı çok kesik olmamakla birlikte ufak bir kesiklik var alt kısımda. Gayet güzel olmuş. Yine T şeklinde bir direksiyon. Ne yapıyorsunuz? Buradan hız sabitleyici kontrol edebiliyorsunuz. Yani tabii ki buradan önce devreye alıp daha sonra hız sabitleyici buradan kontrol edebiliyorsunuz. Yine aynı şekilde buradan müzik, radyo ekranını kontrol edebiliyorsunuz. Öyle bir ayrıntımız var. Şuradan size aşağıda ses açma kapama olaylarımız var. Bunları kontrol edebiliyorsunuz genellikle. Aracımızda otomatik far sensörü mevcut. Kanka kolda gösterir misin şuradan? Otomatik far sensörümüz mevcut. Yağmur sensörümüz yine mevcut. Zaten ikon paket dolu araç. Yani bunlar aracımızda mevcut arkadaşlar. Geliyorsunuz şurada ekrana bakıyorsunuz. Hemen şöyle kontağımızı açalım. Megane'da geliyorsunuz. Dijital genellikle Megane'ın gerçekten güzel bir ekrana yer verilmiş Megane'da. Özellikle mesela bakıyorsunuz sol tarafta hararet, sağ tarafta mazot göstergemiz var. Şurada onları buradan ayıran, yani ortadaki devir saati ve dijital hız göstergesini iki taraftan da ayıran böyle bir ince bölmeler var. Şöyle yarım oval şekilde konumlandırılmış bölmeler var. Burada dijital ekranımız geliyor. Kadranımız, devir saatimiz geliyor. Görüyorsunuz. Bu da bence o kadar güzel bir detay ki ben çok beğendim açıkçası. Araç henüz 680 kilometrede gördüğünüz gibi. Aracımızda start stop mevcut. Bunu zaten az önce gösterdik. İkon paketteyiz. 7 inçlik bir dokunmatik ekran var. Bastığınız zaman buradan açabiliyorsunuz.
Buradan ses açma kapamasını hem buradan yapıyorsunuz hem de aynı şekilde direksiyondan kontrol edebiliyorsunuz. Yani fark ettin mi kanka, ben şu dikkatimi çekti. Yani eskiden beri Renault'un vazgeçmediği, yani eski nesilden gelen bir alışkanlık. Dacia grubunda da Renault grubunda da ses açma kapama hep burada, hiç değişmedi yani direksiyonun arkasında. Bundan Renault vazgeçmedi. Yani buradan yine yuvarlakla radyo ekranını kontrol edip değiştirebiliyorsunuz. Dediğim gibi buradan da yapabiliyorsunuz. Dokunmatik ekran ve çok hassaslık oranı çok güzel dokunmatik ekranı. Yani direkt dokunduğunuz zaman algılıyor. Her şeyi görüyor, buradan algılıyor. Multimedyamıza girebiliyorsunuz. Radyo, medya, yani burada Bluetooth'tur, odur, onlara kontrol edebiliyorsunuz. Fotoğraflarınıza varsa bağlayıp görebiliyorsunuz. Geri geliyorsunuz. Telefonunuza yani arama yapabiliyorsunuz buradan. Buradan eşleştirip. Geri geliyorsunuz. Gördüğünüz gibi 7 inçlik bir ekran söz konusu. Şunu da gösterelim. Araca giriyorsunuz arkadaşlar. Multisense dediğimiz bir sistem var. Bunu bu şekilde buradan da kontrol edebiliyorsunuz. Burada aracın Sport, Comfort, Natural, Eco, Perso modları var. Yani bunları buradan istediğiniz modu seçebiliyorsunuz. Bakın güzel bir detay. Spor moda geçiyorsunuz. Ekran kırmızıya dönüyor. Kadran kırmızıya dönüyor. Mükemmel bir ayrıntı. Konforta geliyorsunuz. Yanlarda hemen komple etraf maviye dönüyor. Kadrana gel kanka. Yani bunları özellikle belirtelim. Gerçekten güzel. Yani kadranın bütün her şeyi değişiyor. Konforta geçiyorsunuz. Devir saati normal hız göstergesine dönüşüyor. Natural'a geliyorsunuz. Normale dönüyor. Bu doğal bir mod. Eco moda geliyorsunuz. Bu tamamen yakıt tasarrufu odaklı bir mod. Ya bu tabi süspansiyon sertliğine varana kadar bunlar da araç kendisi ayarlıyor bunu. Megane'da mükemmel bir ayrıntı, mükemmel bir detay. Kanka burayı da gösterelim. Buradan da kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar. İlla ki bunu ekranda uğraşmanıza gerek yok. Buradan da kontrol edebiliyorsunuz. Şöyle gösterelim. Bakın görüyorsunuz. Ekranı da çek kanka, ben basayım buradan. Görüyorsunuz. Buradan tek tek değiştirebiliyorsunuz. Elektronik park frenimize yer verilmiş. Burada gördüğünüz gibi. Hız sabitleme yine Renault grubunda standart. Burada ortaya konumlandırılmış. Buradan hızını sabitleyip direksiyondan arttırıp azaltabiliyorsunuz. Şurada bardaklıklarımız var. 2 adet. Gördüğünüz gibi. Güzel yere konumlandırılmış. Şu olayı çok sevdim. Dümdüz yukarıda konumlandırılmış bir orta konsol var burada. Yani uzayan bir konsol var arkadaşlar. Burada biraz malzeme gözümden çalınmış. Yani fazla bir şey koymak istediğinizde koyamazsınız. Biraz ufak ama şurası gerçekten o kadar güzel konumlandırılmış ki. Yani şu zaten ileri geri oynayan bir kol dayamamız var. Bardaklık bölmesini etkilemiyor. Vitese istediğiniz gibi uzanabiliyorsunuz. Yani çok rahat bir konsol, orta konsol konumlandırılmış. A10 üzerinden 10 alabilecek bir orta konsol mevcut araçta. AUX girişimiz. Kanka buradan çekebilirsin. AUX girişimiz, USB girişimiz ve burada aynı şekilde gördüğünüz gibi çakmaklığımız. Aynı zamanda şarj edebileceğiniz bir Gözümüz, soketimiz var. Şimdi şu ekrana geri dönmek istiyorum arkadaşlar. Bu ekran 7 inç ama opsiyonu olarak iç donanımda bunu komple dokunmatik Tesla ekran olarak alabiliyorsunuz arkadaşlar. 7 inç değil de burayı tamamen kaplayan bir ekranla bu aracı aynı şekilde farklı ücret farkını ödeyerek bu aracı Tesla ekranla tercih edebiliyorsunuz. Eko modumuzu yine buradan da alabiliyorsunuz. Ekrandan uğraşmanıza gerek yok. Otomatik start stopumuz var. Onu da buradan kapatıp açabiliyorsunuz. Kapıları komple açıp kapatmamız, dörtlü flaşörlerimiz ve klima ünitemiz hepsi burada. Gördüğünüz üzere. Hemen şöyle bir de start yapalım aracımıza, çalıştıralım. Kadranımız geldi. Aracımız çalıştı gördüğünüz gibi. Yani arkadaşlar Megane iç aksamını gayet yani sadeden ziyade güzel, sportif bir görüntüye sahip bir araç yapmış. Zaten çoğu markalarda şimdi mesela şu da yoktur. Özellikle değineceğim. Aracın kendi resmi mesela. Direkt Megane'ın kendi resmi var arkadaşlar. Gördü baktığınız zaman. Ama bu çoğu markada kendi aracını bile koymaz. Oraya bir animasyon şeklinde bir araç koyarlar. Bu şekilde devam ederler. Ama Megane'da bu tercih edilmemiş. Son olarak değinmek istediğim şey şanzıman 7 ileri EDC şanzıman kullanılmış. Bunu aynı zamanda gel kanka böyle de gösterelim. EDC şanzıman biliyorsunuz ki Renault'un kullandığı güzel bir şanzıman, sorunsuz bir şanzıman. Manuel olarak da tercih edebiliyorsunuz. Dizel motorlarda kullanılan bir şanzıman. Gayet de sorunsuz, problemsiz bir şanzıman arkadaşlar. Megane'ın genel olarak iç aksamı böyle. Araca baktığınız zaman gayet güzel. Deneyimlerimizi size aktardık arkadaşlar. YouTube kanalımıza girip diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Diğer araç tanıtım videolarımızı izleyebilirsiniz. Modifiyeli araçlarımız var tanıttığımız, standart araçlarımız var tanıttığımız. Hepsini izlemenizi tavsiye ederiz. Hepsi birbirinden güzel videolar. Özellikle peş peşe gelecek modifiyeli araç videolarımızı izlemenizi tavsiye ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanka dikiz aynasından konuşuyorum, farkında mısın? <laughs> Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Aynen. Küçük bir detay.
Küçük bir detay, bu da ince bir detay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolara yine ne diyorduk kanka? Yoruma çökün.
Yoruma çökün.
Yoruma çökün.
Patlatın.
Like'a çökün arkadaşlar.
<laughs> Like'a çökün.
Abone ol butonuna çökün arkadaşlar. Kanalımıza kesinlikle abone olup zilinizi açın. Instagram ve Facebook'tan bizleri takip edin. Bizi takip edin, bizi takip edin. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek de hoşça kalın arkadaşlar.